Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana babam civciv aldı. Bakın. Gel bakayım. Bakın bunun adı Cooper. Ne haber Cooper, iyi misin? He?
Karnı da dolmuş. Yemiş bayağı.
Ay ay yavaş yavaş. Takıldı benim. Ay. <laughs> Geç bakalım. Hoppala. Bu da Duman. Uy. Ne haber Duman?
Yarın bahçeye salarsın, dolaşırlar.
Tamam. Çok tatlılar. Uy, uy. Ya göstersene içini. Rezil yapmışlar burayı. Çok kötü olmuş. Değil mi baba?
Evet.
Ne kadar temizdi, her yeri kirletmişler arkadaşlar. Buraya mama koymuştuk, mama kabı. Ondan oraya döktüler hepsini. Bok da yapmışlar bir sürü. <clears throat> Alayım şunları ben. Sakin ol. Bak, gel buraya. Al. Şuna bak ya. Çok abaca. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.